İyi ama ben bunun şifresini nasıl bulacağım? Rişna, o telefonu nereden buldun?
Yoksa benimki mi? Ver onu. Demek telefonumu çaldın ha? Bana bak, senin kızın bir hırsız.
Seni var ya...
E? Bas geri. Geri. Hadi hepiniz, hepiniz geri çekilin hadi.
Yüce Tanrım, ben şimdi ne yapacağım? Onları nasıl kurtaracağım? Çocuklar kaçabilir ama ama Gauri, o kaçamaz.
Hemen geri çekil.
Amca, otobüste büyük bir sorun var. Köprüyü geçince hemen karakola gidelim.
Karakola gitmek iyi fikir. Ama Rişna, bu en az kırk dakika sürer.
Ne? kırk dakika mı? Peki o zamana kadar durumu nasıl idare edeceğiz?
Bakın bayım, lütfen bunu yapmayın. Çocuklar çok korkuyor. Yapmayın bunu lütfen.
Konuşma, kapa çeneni.
Yüce Tanrım, lütfen bana bir yol göster.
Öğretmenim, benim midem bulanıyor.
Olamaz. Bu otobüsü durdurmak için bir şans. Bekle canım, ben gidip hemen otobüsü durduracağım. Bayım, otobüsü durdurun.
Hey! Bu otobüs asla durmayacak. Geri dön. Arkaya gidin.
Ama onun durumu çok kötü. Midesi bulanıyor. Kusacak sanırım bak.
Hey hey hey! Götür onu. Yoksa üzerime kusacak. Çekilin. Hadi.
Onu asla böyle durduramam. Hemen başka bir şeyler düşünmen gerekiyor Mahua. Sakin olun çocuklar. Hepiniz evinize güvenle gideceksiniz.
Anneme güvenin. Annem bizi mutlaka korur.
Kimin telefonu çalıyor? Çıkar onu. Hadi. Durma.
Babam arıyor.
Sakın cevap verme.
Eğer ona cevap vermezsek tekrar arayacak. Telefonu meşgule atarsak şüphelenecek. Sonra da peşimize düşüp buraya gelecek. Bak, bence şöyle yapalım. Telefona cevap verelim ve normal şekilde konuşalım.
Az önce sana o telefonu açmayacağını söylemedim mi ben?
Gauri'nin babasının bir polis memuru olduğunu biliyor musun amca? Eğer Gauri onun telefonuna cevap vermezse şüphelenir ve hemen bizim peşimize düşer.
Küçük kız bu konuda çok haklı işte. Eğer o telefona cevap vermezsek işler karışabilir.
Evet.
Pekala.
Sana yardım edeyim.
Neden oradasın?
Evet, şey ben Gauri'nin öğretmeniyim efendim. Kızınızı sakın merak etmeyin. Bana güvenebilirsiniz. Ben e, çocukların güvenliği için buradayım. Yoksa başlarına tehlikeli bir şey gelir. Biz bir ormandan geçiyoruz. Anne babalar çocuklarının iyi olduğunu bilmek ister her zaman, değil mi?
Sen ne saçmalıyorsun?
Demek istediğim çocukların güvenliğinden ben sorumluyum efendim. Şimdi izin verirseniz görevimi yapayım artık.
Saçmalamayı kes ve o telefonu hemen kapat.
Aa, pe- peki, ta- telefonu kapatmak zorundayım.
Mahua! Mahua! Gauri ve diğer çocuklar tehlikede. Gitmem gerek.
Aryan nereye koşuyor böyle?
Köprü taşlarla kapatılmış. Kaldırmam gerek.
Köprüye geldik.
Abi, ben de geliyorum.
Acele et hadi. Çabuk ol.
Hadi açın yolu, çabuk olun hadi.
Lütfen bırak o çocuğu. Ne dersen yaparım ama bırak. Ne olur bırak.
Şimdi hemen dediğimi yapacaksın yoksa...
Hayır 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 tamam tamam yapacağım. Yapacağım ama ona zarar verme sakın ha, bırak onu.
Yürü.
Anne babalar çocukların gölgesidir. Canından çok sevdikleri çocukları güvende olmadan rahat edemezler.
Çocuklar anne ve babaların gölgesidir ve onlar şimdi tehlikede.
Abi biraz sabırlı ol. Gauri'nin saatinden yerlerini bulmaya çalışıyorum.
Tamam.
Sen, sen, sen iyi misin ha? Nereye gitti o?
Bilmiyorum, sanırım kaçtı.
Sorun değil. Hadi içeri girelim. Rişna içeri gir hadi. Hadi. Tamam, gidebiliriz. Çocuklar, bakın korkmanıza hiç gerek yok. Tamam mı? Adam kaçtı. Artık gelemez. Her şey yolunda yani. Hepimiz, hepimiz güvendeyiz şimdi. Herkes otursun. Ha? Hadi otur. Hadi herkes otursun, artık gidiyoruz. Otobüsü çalıştırın. Görünüşe göre o adam korkup kaçtı. Otobüste bomba mı var? Eğer hızın altmışın altına düşerse bomba patlar. Eğer çocuklar otobüste bomba olduğunu öğrenirse bu hiç iyi olmaz. Çok korkarlar. Şimdi ne yapacağım? Hayır!
Ne oldu anne?
Sakin ol Mahua. Bunu çocuklara söyleyemezsin. Yoksa çok korkarlar. Ama hayır, hiçbir şey yok. Her şey yolunda. Siz merak etmeyin. Ha? Ben buradayım. Herkes yerine otursun. Hadi hiç hiç sorun yok. Hadi oturun.
Annem çok garip davranıyor. Kesin bir şey var.
Aman Tanrım. İki güzel kızım ve bir sürü masum çocuk. Ne yapacağım ben? Tanrım yardım et bana.
Abi, dikkatli ol.
Zamanımız yok Rade. O otobüsü bulmamız gerekiyor.
Abi, Gauri'nin saatine bağlanamıyorum. İleride yol ikiye ayrılıyor. Hangi yöne doğru gideceğimizi biliyor musun sen?
Bir şekilde onları bulmalıyız Rade. Kızlarıma bir şey olmayacak.
Kızlarım mı? Bunu biliyordum abi. Küçük Rişni'yi hala çok sevdiğini biliyordum.
Bu kanıtları hemen yok etmeliyim. Çünkü şu an bu evde kimseye güvenmiyorum. Artık güvendeyim. Hiç kimse bu işin arkasında benim olduğumu asla anlayamayacak.
Lütfen Aryan'ımı kurtar. Onu çok iyi tanıyorum. Ne yapıp edip mutlaka o otobüse binmeye çalışacak. Ona bir şey olmamalı. Lütfen onu kurtar. Lütfen.
Otobüsün hızı altmış kilometrenin altına düşmezse bomba patlamaz. Ama otobüs bir şekilde durmak zorunda. İşte o zaman bomba patlar.
Bayım, otobüsü sakın durdurma. Sürmeye devam et. Bir an önce oraya varmamız gerekiyor.
Hanımefendi, durmam lazım. İnip elimi yüzümü yıkamam gerekiyor.
Hayır hayır, lütfen bayım, sakın durayım deme. Ne olursa olsun bu otobüs asla durmayacak. Biraz daha hızlı sür. Bir an önce varalım hadi.
Ama hanımefendi, elimi yüzümü yıkayacağım.
Bayım, sen benim dediğimi yap. Ne olursa olsun hız altmışın altına düşmesin. Otobüste bomba var.
Hayır, ölmek istemiyorum.
Hayır, ben ölmek istemiyorum.
Ben çok korkuyorum.
Hayır, hayır ölmek istemiyorum.
Eve gitmek istiyorum. Durun.
Ben babama gitmek istiyorum.
Öğretmenim, öğretmenim otobüste bomba var.
Hayır, ben ölmek istemiyorum.
Lütfen bizi kurtarın.
Ölmek istemiyorum ben.
Sakin olun çocuklar, ben ben buradayım bakın. Hayır hayır, sakin olun. Yanı, yanınızdayım. Sa- sakın korkma canım, ben buradayım. Korkmayın, cesur olun. Hiçbir şey olmayacak. Sağ salim herkes evine gidecek. Bir şey olmayacak, sakin olun ha. Tamam mı? Cesur olun. Hadi korkmayın. Gauri kızım korkma, ben yanındayım, tamam mı kızım? Rişna, Rişna sakın korkma. Yanındayım ben. Sakin ol, tamam mı? Sakın, sen cesursun. Sakın korkmayın. Kimseye, kimseye bir şey olmayacak, tamam mı? Herkes otursun. Hadi, hadi oturun. Yoluna girecek her şey. Ben yanınızdayım. Hepinizi kurtaracağım çocuklar. Bayım, benim ve çocukların hayatı senin ellerinde. Sakın, sakın otobüsün hızını altmışın altına düşürme. Tek bir hata hepimizin ölümünü getirir. Ne olur. Lütfen. Bayım sakın korkma, olur mu? Hepimiz senin yanındayız. Hiçbir şey olmayacak. Sen cesaretini kaybetme sadece. Tamam mı? Ben... Çocuklar, ben yanınızdayım. Hepiniz beni affedin ama biraz önce bağırdım çünkü çaresizdim. Bir saate ihtiyacım var. Sakın korkmayın, tamam mı? Çünkü Tanrı bizimle. Yüce Tanrı çocukları hep korur, tamam mı? Sakın korkmayın ve unutmayın. Bu dünya üzerindeki hiçbir kötülük iyiliği yenemez. Savaşacağız ve kazanacağız. Hep beraber kurtulacağız. Öyle ya da böyle bir yol bulacağız ve evimize gideceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.